No fucks.
<clears throat> Pardon. Pardon bir saniye.
Öksürüklerin hep bölümün başına denk geliyor.
Ha, ses açıyorum ben.
Sesini keşke video başlamadan önce açsan da bir sonra videoyu açsan.
Na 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 na. Saat 4. Akşamın 4'ü. Sabaha karşı 4. Oo. 4 çarpı 4. <laughs>
Harika.
Landstalker.
Asuka'ya yöneldim bakıyorum.
Şeye gideceğim. Hastaneye.
28 canlı yapardık ya. Oyunu bitirirdik.
Tabii tabii.
Tabi tabi kim seviyor belli.
Lan! Oğlum Kolombiyalılar bir bitmedi ya.
Sonra okulda yeni mi geldi?
Allah Allah. Merdiven nerede abi? Göremedim merdiveni.
Orada in. Sola git.
Allah. Kay bakayım kay.
Nasıl söndürdün senin amanı hay.
Oo, şimdi görevler bizi bekler yani.
Tamam. Asuka mı?
Asuka evet. Özledik ya Asuka'yı. Bayağıdır görüşmemiştik yani.
Ben vazgeçtim Asuka'dan, alabilirsin.
Niye?
Öyle. Ben yalnız yaşamayı tercih ediyorum artık bundan sonra.
Bekar hayatı diyorsun.
Evet abi.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Şeritten çıktı vurdu herif abi. Öyle bir şey İstanbul'da yok yani, göremezsin İstanbul'da.
Biz hiç mesela şeritten çıkmadık oyuna başladığımızdan beri.
Hiç.
Işıklarda dururuz. Sağa dönerken yayaya yol veririz. Ah, sarı ışıkta bile geçmiyoruz be. Evet.
Bite.
Bait.
Ciao.
Woo!
Şu.
Slap that bitch!
Slap that ass motherfucker. Motherfucker. Slap that ass.
Katarina bizden korkuyormuş, onu öğrenmiş bak.
İntikam.
İşkence yaparak.
The belt. Soldier.
3 tane grup varmış bizi öldürmek için. Katarina tutmuş.
Onları birbirine şey yapacağız.
Tamam. Onları tuzağa sürükleyeceğiz.
Yapalım.
Do it.
Slap that ass motherfucker. Asuka'nın arabasını alın. Bakayım arkası kurtarmıyor.
Kurtarmaz. Bize gelişi o zaten.
<laughs> Araba devriliyormuş falan. Ay ben gülerim.
Evet. Oo, hemen yapmışlar lan. Belediye çalışıyor.
<laughs> Belediye çalışıyor hakikaten. Ve açamadık evet, çok güzel.
Soldan git abi, soldan. Solda da var ya bir çıkış.
Kırar geçerim ya.
Peki. Evet, havaalanının oraya gidiyoruz herhalde. Yine köprüden geçeceğiz.
Yani. Köprünün sesi de maşallah ya.
Evet.
Desibel yüksek yani.
Sıfır ölüm yazıyor. Biz öldürsek olmuyor mu?
Zannetmiyorum ya. Çünkü daha sonrasında da bir karışıklık olsun diye herhalde. Onları şey yapacağız. Birbirine düşüreceğiz. Ne yapıyorsun ya?
Şu morların
Buradan gitmek istiyorum.
dikkatini çekip sarıya sürükleyeceğiz demek ki.
Ya hepsini birbirine şey yapacağız işte.
Birbirine çarptıracağız. Peki.
Hı hı.
Ya şunu artık ne gerek var böyle şeylere?
O kadar kısa sürede yüklüyor da olamaz. O geçişi diyorsun değil mi?
Evet.
Yani gereği yok.
Bu bölüm hakkında iyi hislerim yok ya. Dur bakalım. Neredeler? Burada da araba orada.
Gel gel.
Gel gel. Panayır var gel.
Yavaş geliyorsunuz mu? Ben de nereye gidiyorum tabii.
Acaba köprüden atlasan onlar da atlar mı? Ha bunlar kötü niyetli ya. Peki. Direkt öldürme niyetindeler. <laughs> Mekanın girişi?
Yukarıda herhalde. Şurada mı yoksa?
Bence değil. Duvar var orada. Aman!
Duvarlara çarpa çarpa yosun tuttum. Arabanın da maşallah var. Gel gel.
Tamam. Evet. İşinizi yapın.
Arkadaşlar bakın size kimleri getirdim.
Ezme de adamları. Woo! 500 dolar istiyorum ben.
300 bin dolar istiyorum ben.
Kills 4. Öldürmüşler ha. Ne? Mümkün değil o salak. Aha.
Lan gittik neye çarptık ya?
Atlamaya hazır ol ha. Yanacak çünkü. Ya öldük mü şimdi biz?
Hayır canım alakası var.
12 can. İyi. <laughs> Ölmedik yani en azından. Evet.
Ne var? Limo.
Bu yine en iyisi bu. Hadi bakalım. Nerede bunlar?
Bence bunları da sarıya getireceğiz çünkü sarılarda araba yok.
Öyle yapacağız zaten. Öyle yapacağız da.
Şöyle gidelim. Güzel yermiş ya burası.
Nerede bu insan? Sadece havaalanı yokmuş burada.
Dağlık, dağlık kesim.
Slap that ass motherfucker.
Yalnız 12 canlı da zor ha.
Motherfucker slap that ass. Evet. Ne oldu lan?
Her yerde düşmanımız var.
Nerede araba?
Ha oraya bir araba düştü gördün mü?
<laughs> Vallahi mı? Yok muydu? Tamam.
Gel. Gel gel.
Düz yolda direkt git ya. Arkana bakmana gerek yok.
Ha bunlar da şey lan. Aynı aynı.
Evet abi.
Hmm.
Aynı işlemi yapacaksın işte.
Yalnız araba yavaş. Bayağı destekli gidiyoruz yani.
Şimdi çarpar o bir yere ya. Salak o. Aman salak o.
Salak o.
Yandım salak o.
Evet sağ olun abi. Hadi bakalım.
Biraz zaman kazanmış oluruz yani. Ben basayım bunlar gelir.
Bas bas. Bas.
Gelmedi abi.
Bekleyelim biraz o zaman. Geliyorlar.
Evet, harikasınız.
Tamam gelir o güzel. Arabayı tehlikeye sokmadan çünkü daha bir de atlayacağız bununla. Evet. Süper. Geliyor. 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 Bekleyelim. Geliyor. Tamam. Tamam biz atlayışımızı yapalım. Burada 1-2 <laughs> adam ölü kalmış orada.
Heh, şöyle değil, böyle, böyle değil.
At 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 at. 121 dolar ulan. Görev dışında da devamlı para kazanmaya devam ediyoruz yani. Evet. Araba bulalım.
Ama uzun yandı bu. Bu yavaş.
O olmaz. Bu olabilir. Kuruma kuruma.
Kuruma, kuruma, kuruma.
Kuruma iyidir.
<laughs> Hazır ıslaksın, kuruma dedi.
Hadi bak. Of.
<laughs>
Belki bir şey vardır. Zaman sınırı falan vardır. Ne bileyim.
Ne o, zannetmiyorum.
Olabilir ama.
Don't think so. 8 oldu. Dörder dörder gidiyorlar işte.
Evet. 12 ölümü lazım bize.
Herhalde öyle. De nereye gidiyorum onu bilmiyorum. Dolanacağız herhalde.
Hı-hı.
Soldan da yolda dönüyormuş zaten.
Tamam.
Neyse. Lan!
Şu arabayı alabilirsin. Ya da almayabilirsin. Almaya. Bence alma ya.
Alamadım.
Gerek yok yani.
Aynen, ben de son anda <laughs> vazgeçtim zaten.
Aynen aynen. Vazgeçtim. Orada bir yol daha var abi. Demek ki daha oyunun bitmesine bayağı var yani.
Ama şuradan gitmeyelim.
Üf, ki rahat durun ya. Asuka. Ama bizim faydamıza yapıyor bu görevi. Bunlar bizi işte oradalar.
Kolombiyaların başına dert açıyor işte. İşte benim Zeki Müren.
Hemen güzel bir U dönüşü bekliyorum senden. Evet. Tabii ki. Çarpmışlardı bunlar. Evet. Doğru bir yol tercihim acaba bu? Onlar geliyor. Sen daha al. Ben bakıyorum haritadan.
Üst yola çıkmamız lazım değil mi?
Dururlarsa söylerim. Hmm. Sen hiç hız kesmeden devam et.
Çıkarız şuradan.
Geliyorlar çünkü. Şimdi şu sağa doğru bir U yapacağız. Herhalde ileriden. Bekle bakalım. Geliyorlar ya. Yok, sağa doğru U yapamıyoruz buradan. Hoş olmadı. Ya. Geliyor.
Nereye gideceğiz?
Dön abi.
Sola.
Dön dön. Ha, dön. Ya döne döne buluruz bir şekilde. Durmayalım da. Geliyorlar onlar sen. Hiç affetmiyorlar ya. <laughs> Tekrar tekrar.
Aynı yerde döndük.
Olsun. Şuradan sağa dönüyoruz o zaman. Değil mi?
Tekrar o yolu çıkacağız.
Tamam. Onlar takibe devam ediyor. Dur şimdi, evet aynen. Geliyorlar. Geliyorlar. Nereye gideceğiz buradan ya?
Üst yola çıkmamız lazım.
Evet, o köprüyü girmemiz lazım bir şekilde.
Şuradan mı gideyim?
Gir bakalım.
Ama o da başka bir yere gider ya. Üst tarafa çıkmamız lazım bizim.
Dur biraz. Geliyorlar geliyorlar. Araba tehlikede bu arada biraz. O köprüye nasıl çıkacağız ya? Oğlum az önce geldiğimiz yolu hatırlamıyoruz ya. Dön sağa.
Tabii tabii buradan işte. Ama yolda uzun ha.
Geliyorlar geliyorlar. Sen gidebilirsin.
Anca çıkar zaten. Ama yolda zaten uzun.
O da buradan geçemez o salaklar.
Buradan gel. Buradan gelmiştik. Geçti geçti. Yok ama yavaşladı lan bayağı.
Çarptı oğlum herif.
Hiç kimse benim gibi değil işte.
Bekle biraz. Tamam devam. Yine çarpacaklar.
Hop.
Evet. Sağdan herhalde artık.
Sağdan.
Oo. Ne döndü lan herif? Tamam devam.
Aman diyeyim polis.
Rahat rahat geliyorlar hiç.
Heh, köprü.
Tamam. Biraz bekle. Çarptı salaklar.
Kolombiyalar salak yemin ediyorum.
Geri gitme lan. Tamam devam. Ne oldu lan? Tamam.
Gel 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 gel. Bak bunlar
Bekleme bekleme bekleme. Tamam. Biraz yavaşlayabilirsin. Bekle gelsin.
döndüğümüzü görsünler.
Aynen abi. O kadar yapmışken. Gel geliyorlar.
Artık değil mi?
Öldüremiyorlarmış falan.
<laughs> Yok canım. Yapacağım.
Tamam.
Aa, açın orayı. Heh, gel gel.
Evet.
Haydi bakalım gençler. Hop.
Tamam.
Uçuyorum.
Dur biraz orayı <laughs> dönsün salaklar da. Bekle. Ha.
Nerede abi?
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Sen yardır.
Gelemedi abi.
Tamam. Uç.
Lan arkadan. Lan! Alın şunu.
Arabadan inmeye hazır ol. Ha, 35 bin dolar gel buraya. Kaydet abi.
Sen. Nereden nereye gideceğiz abi?
Kaydetmemiz de zaten bayağı bir, bilmiyorum.
Bir tane daha telefon görevi açıldı. Wichita Garden'daki
Get off the road bitch, get off the road.
We will talk business.
Let's get down business.
Konuşuruz, o işlere bakarız ya. Önce kaydedelim de.
Nereye gideceğiz onu hiç bilmiyorum. Bad fellas.
That's us. Doğru yol, doğru yol.
Tabii, tabii, tabii.
Hatırlıyorum bunu.
Ben de hatırladım. Ay bir baktım köprüdeyim. Ne oluyor yine, hareket var köprüde ya. Bir rahat bırakın şu köprüyü ya.
Tam tam bize denk gelecek bak.
Aha.
Harika.
Hop.
Harikayız.
Hayır.
Harik.
Haklısın.
Harik.
Ne makas attım be.
Süper. Kaydedelim. Bir görev daha yapalım. Asuka'dan devam edelim ya.
Tamam. Go home back. Kaydedip can alalım, sonra Asuka'ya gidelim işte.
Evet.
Yakınlar zaten. Bizim otel yakın.
İyi de oğlum, Asuka'ya gitmeden önce kaydet.
Tamam, eve doğru gidelim zaten. Lan. Ne döndüm ben.
Tamam.
Kaydedeceğiz. Can alacağız. Asuka'ya gideceğiz.
O görevi yapacağız. Ölmeyeceğiz. Kesinlikle ölmek yasak.
Ölmeyeceğim canım.
Sonra da 14. bölümün sonuna geleceğiz. Artık 5-6 bölüm kaldı diye düşünüyorum en fazla.
Evet. Yes. Okay. <clears throat>
Evet. Asuka'nın lanet olası.
Yine bir köprü sesi geldi, onu duydun mu?
Oyun başlarken mi?
Ha, delirdim.
Gelir abi.
Abi diğer taraftan bin ya.
Yine buraya girmeye çalışıyorum. Niye giriyoruz ki buraya?
De al kamyonu.
Ya boşver alma ya. Şuradan güzel bir zaten hastaneye gideceğiz ya.
Koş. Güzel öz. Ha, bir can alalım.
Can lazım, can.
Bomba lazım.
Arkadaşlar bu az önceki kesintinin sebebi Asuka'nın ikinci görevi. Yapamıyoruz yani. 4 kere mi denedik? 5 kere mi?
5.
Zaten GTA'nın zor görevlerinden biri. Anladığımız kadarıyla GTA 3'ün.
Evet. Diğerlerinde hiç zorlanmadığımız için.
Evet, diğerlerini ilk defa bunda bir öldük falan.
Yani canımız 12'ye kadar düştü artık, siz anlayın yani.
İnsanlar genelde her görevde zorlanıyormuş falan. Biz hiç şu ana kadar zorlanmamıştık. İlk defa bu görevde bir. Olsun. Olsun. Yani şimdi yapabilir miyiz sence? Güveniyor musun kendine peki?
Evet, ben her zaman özgüvenim yüksektir yani.
Peki. Hadi bakalım Asuka'ya gidelim.
Force down. Hayır. Asuka'nın da zaten yeri değişti. Bunu da daha önceden belirtmiştik.
Asuka'nın evet yeni mekan.
Kolombiyalı kartelin olduğu yerde.
Mekanını aldı.
Biz aldık gerçi de Asuka'ya verdik işte devre.
Ha, Asuka da kondu oraya.
Aa, ne beleşçisin sen, ne beleşçisin.
Sen de git bir mekan al. Öldür orada bir 15 kişiyi. Git orada otur.
Sanki
Espresso to go.
bunu konuşturmaya çalışıyor.
Asuka hala tokatlıyor milleti.
Bu sırtından vurulmamış mıydı ya?
Vurayım mı sırtını?
Hayır oğlum.
Sırtına tabii Katarina vurdu, hem de yakın mesafeden yani.
Katerina vurdu ya.
Bayağı omurga falan kırılır gider.
Ne omurga deler geçer kalbe.
Tabi lan ne demek?
İyi ki kalbine denk gelmemiş. Öldürdü yoksa.
Kötü mü olurdu bu? Kötü olurdu tabii.
Ne anlatıyor?
Ne anlatıyor ben şimdi söyleyeceğim. Zaten görev 9 dakika olduğu için o arada anlatırız.
Ezberledik kardeşim.
Şimdi bu Kolombiya kartellerinin ne şirket denir ona?
Kahve.
Paravan şirket mi deniyordu? Karavan mı? Bir şey deniyordu. Kahve şirketleri varmış.
Saravan.
Zaravan mıydı?
Biz o zaman şey diyelim.
O kahve şirketinin belirli yerlerde standları var.
Yaravan.
O standları patlatmak görevimiz.
Bütün yani 3 şehrin 3 bölgesinde de
Evet. Aynen. 3 haritaya dağılmış durumda.
bütün haritayı turlayacağız.
Hani hepsini gösterse tamam. Ama sadece birini gösteriyor böyle. Diğerlerini sizin bulmanız lazım. Ve buna
Şey mi yapsak? Bir dakika, bir dakika, girme girme.
bulup
Dolaş abi, bulup süreyi öyle başlatalım. Yapar mı öyle bir şey?
yapalım. Deneyelim bakalım. Deneyelim. Nasıl bulacağız peki?
Evet.
Önce bu haritadakileri arayalım o zaman.
Hı hı.
Tamam, bir tane daha çıktı.
Evet.
Gidelim oraya doğru.
Artık daha oraya kadar gitmeye gerek yok değil mi?
Ha pardon. Sonra çünkü süre aynen ilk öldürdüğümüzde birini başlıyor.
Çünkü şu an onların haberleri yok tabii.
Evet. Bak 4 oldu.
Sorun. Başlayalım mı?
Başlamayalım çünkü başka harita da var. Oraya da gidelim.
Dolaşalım diyorsun.
Bence gidelim. Hepsini bulduktan sonra da nerede işte en son olduysak.
Tamam.
Nereye gideceğiz şimdi? Köprü nerede?
Sağda.
Tamam.
Hayır hayır hayır, yukarıdan gideceğim.
Tamam. Bak hiç bu yolu denemedik biz. Hemen daha ilk gördüğümüz yerden başlıyorduk.
İlk defa. Hayır abi. Soldan girsene köprü yoluna ya. Hiç bakmıyorsun haritaya.
Tamam. Bakmıyorum vallahi. Tamam. Kaç tane bulduk burada? 4 mü 5 mi?
4.
4.
4 4.
Sonrası bizim sürüşümüze kalmış yani.
5 oldu.
Tamam. Yani 4 tane daha bulacağız. İkişer tane bulacağız.
Aynen işte. Diğer şimdi iki tane harita kaldı. O iki haritada da ikişer tane olduğunu biliyoruz zaten. Ama bir tanesinin nerede olduğunu bilmiyoruz.
Portland'daki o son bir tanesini daha yerine bulamadım.
Evet. Buluruz.
Yani zaten biliyoruz dediğimizde yine arayıp bulacağız.
Aynen.
Şehrin şey değiliz ya, yerlisi değiliz sonuçta. Sonra sonra
Sorarız birine. Birine sorarız ya. Gösterirler yani. Şurada bir espressocu var mıymış diye bir sorarız. Gösterirler.
hocam burada bir Kolombiyalı varmış.
Bak bir tane daha çıktı.
Ha.
Sonra.
Mesela oradan başlayalım. Ne bileyim. Sonra devam.
Evet şimdi burada bir tane daha bulup başlayalım o zaman. Değil mi?
Sonra Portland'dakinin de son bir tanesini arayacağız.
En son Portland'da. Tamam. Şuradan başlayayım mı?
Aynen en yukarıdan başlayalım.
Hadi bakalım. Evet. Yok etmeye başlayacağız şimdi.
Çünkü diğeri köprüye yakın, hemen dönüp gireriz köprüye. Diğer beşini hallederiz orada.
Tabii orada sen bana söylemen lazım.
Portland'a geçiş biraz sıkıntı olur mu? Olmaz ya. Olmaz.
Evet.
Haydi bakalım.
Tamam. 1.
İn aşağı.
7 dakika 50 saniyelik süremiz başladı.
Soldan.
Ateşler edilecek bu. Beklenen bir şey. Bunlar olacak. Araba patlayacak.
Araba değiştireceğiz.
Tabii. Yani <laughs> inebilirsek arabadan değiştireceğiz. Evet.
Sağdan devam.
Hı.
Aman aman diyeyim.
Hadi bakalım. Zor işimiz ya.
Arabanın da hızlı olması lazım tabii. Her arabayla da gidilmiyor. Sağa dön abi.
Gidilmiyor. Bu araba fena değil.
Dön dön şimdi hemen.
Abi hiç görmüyorum ki ya. Üf.
Dön diyorum ama ya. Görmüyorsun bir de beni de dinlemiyorsun yani üstüne.
Dinlemiyorum valla. Şey oldum, stres yaptım.
Yok hiç gereği yok ya.
Şuradan değil mi?
Evet.
Ay ay ay. 7 dakika. Az zamanımız kaldı lan. Daha bir de burada gözükmeyen iki tane var.
Tamam dur.
Tabii önüme geç. Çok güzel oluyor öyle önüme geçince. Abi yani.
O kadar da değil işte ya.
Şaka mısınız ya? Bu bir şaka olmalı. Bu ne abi? Ya ama yani.
Şaka mı hakikaten ya?
Neyse. Moral bozmak yok.
Çok uyuz bir bölüm yani.
Yapacağız ulan. Yap.
5 tanesi elimizde zaten, araba değiştireceğiz. Çık sağdan yukarı. Başka yol yok zaten. Onu sonra fark et.
Olsun ben yani yine de. Sağdan mı?
Sağdan.
Ben yine oradan bir yol bulmaya çalışırdım yani. Benim sağım solum belli olmuyor. Alsak mı acaba şunu ya? Neyse biraz daha gidelim. Hızımızı almışken.
Hızımızı evet.
Hızımızı.
Seneye de kızımızı <laughs> istemeye geliyoruz.
Ay, ay. Evet.
Hemen şuradakini de indir.
Evet aynen öyle.
Gerçi o yukarıda. Ya.
Dönüp hemen önümüzde kalacak herhalde.
Dönüp önümüze. O dönmeyecek de.
O dönüyor tabii. Şu anda dönüyor. Önümüze gelecek sonra.
Arkadaşları sahile doğru alalım. Gir soldan.
Tamam.
O ne biçim bu?
Park peki. Neredesin kardeşim?
Hızlan hızlan sen. Bekle.
<laughs> Görmeden.
Evet, görmeden.
Ama bir de vurdu bizi ya. Kaldı 5,5 dakika. Araba da yok. Limuzinle mi gideceğiz? Başka şansımız yok artık.
Hayır. Hayır hayır, dön ya, vardır araba.
Kuruma mı bu? Bineceğiz.
Limuzinden iyidir.
Ne diyorsun şansımıza?
Var ya. De nereye gidiyorsun abi?
Şu sağ tarafa gitmeyi deneyecektim. Ne bileyim ben. 5 dakika. Olabilir ya. Nereden?
Düz. Sağa döneceğim.
Öf!
Burada.
Tamam, bunun ağzını kıracağız şimdi. Tamam, devam.
Dümdüz devam edelim.
Ay, orada taksiye çarpsaydım bak az önce gerçekten şey yapabilirdim yani, vazgeçebilirdim.
Sağdan.
Hı-hı. Portland'da nereden gideceğimiz kafanda mı?
Bulacağız. Demek ki o taraf şey. Demek ki North.
Tamam, bunu da indirdik.
Doğuya doğru gideceğiz.
4 dakikamız kaldı.
Yani sola doğru. Bu da burada. Hiç hız kesme.
Keseceğiz ya mecbur.
Ha, buradayım.
Tamam.
İyi. Ya diğerlerinde de aynı hızla çarptık.
Ya o bir tane bir şey yaptı ya bizi. Saçmaydı yani, adamın üstüne uçtum lan, daha ne yapayım?
Kartonsun lan sen, karton.
Sen kartonluğunu bil. Sonra ne yapacağız bakalım.
Dön abi.
Şuradaydı zaten bu.
Evet.
Tamam. 3,5 dakika. Ya bu kadar kolay patlar mı araba ya? Araba!
Şaka mı lan? Ha? Bu ne? Bu da.
Yine kuruma. Ne yapıyorum? Düz mü?
Sol.
Tamam.
Sağ.
Tamam. Of, 3 dakika.
Sol.
3 dakika, 3 dakika, 3 dakika. Hadi lan.
Şu köprüye çıkacağız işte.
Sola mı dönecektik?
Olsun, döneriz. Bayağı uzadı ya.
Evet, maalesef. Yine yanlış yaptık ya.
Neyse neyse, tamam, gir şurada.
Şuradan döndük peki.
2,5 dakika var.
Tekrar sol.
İki kere sol yapacaksın işte.
Nereye gidelim? Şeye girdiğimizde.
Dön abi ben sana.
Şehre girdiğimizde.
Takip edeceğim. Portland'a mı gidiyor?
Dümdüz gideceğiz değil mi? Tamam. Hadi bakalım.
Bir tanesinin yerini biliyoruz o.
2,5 dakikamız var. Hemen çıkıyoruz değil mi?
Öldürdüğümüz.
Ha üst şeyde yukarıda. Üst katta.
Ha. Portland'a gir, 4'e bas. Bas abi 4'e şimdi.
Elevator diyorsun sen, okuduğun için bilirsin.
Elevator.
Tamam, düz gidiyorum hala.
Git abi.
Dönme. Dönme. Heh. İyi. Evet.
Düz devam.
Çıktı.
Orada.
Şerefsiz.
İt.
Az mı it?
Tamam.
Tamam.
Oradan düz çık abi. Yol takip et. Yukarı doğru çıkacağız sonra.
Ay az kaldı.
Tamam 2 dakika var ya.
Sağa döneceğim.
Sağa döneceğim.
Tamam.
Artık buraları ezberledik. 16 kere yaptığımız için.
Ben bile biliyorum, düşün yani artık. Demek ki hakikaten 16 kere yapmışız. Ateşler burada bayağı çoğaldı. Arabadan inmemiz falan gerekebilir. Baksana.
Tamam.
Peki bunu vurunca bitiyor mu?
Evet. Çok yakına girdi. İn bomba at.
Tamam tamam. 1,5 dakikada hadi bakalım.
So what? Kaç kaç kaç.
Hayır abi, hayır, hayır, hayır abi, hayır, hayır. Hayır abi.
Ölme.
Hayır yani. Kesinlikle.
Arkana bak, arkana bak.
Kesinlikle.
Öyle değil lan, koşarken baksana.
Bakayım.
Nasıl koş?
Sakiniz galiba. Güzel koy bak.
Tamam araba geliyor. Tamam tamam onu at.
Ay kaydedelim şunu da bitsin. Hala ateş ediyorlar ha.
Kurşun geçti orada. Aa o siyahlı. Siyahlı!
Bari bir şarj aleti ayarlasaydı ya.
Harbi şarjım bitti benim abi.
Oh be.
Ya gördüğün gibi
Evet evet.
sıkıntı yok yani.
Ay, hadi bir kayda kadar da bana bir co-pilot. Ha zaten burada varmış.
Tamam buradakini de kaydedelim, sonra karşıya geçeriz. Güzel bir location yaparız.
Oğlum ya. Rahatladım şu anda çok.
Tamam işte. Oyun ya. Alt tarafı.
Aa!
Tabii ya.
Bizim ilk mekanımız.
Doğduğumuz yer. Ey be ne günlerdi.
Vay be.
13 bölüm önce.
Şimdi 663 bin dolarımız var.
Ne işe yarıyor? Saadet yok, huzur yok.
Aynen, huzur yok huzur. Ayrıca bir de beyzbol sopamız daha var. Evet.
Dergiler de hala duruyor.
14. bölümün sonu mu bu? 14.
Evet hadi Görüşmek üzere.
bölümün sonu arkadaşlar. Artık asıl sona da çok yaklaşıyoruz.
No fax machine.